Selam gençler. Bugün sizlerle cebirsel ifadeler ve olasılıkla ilgili karma sorular çözeceğiz. İlk sorumuzla başlayalım. Bir torbada yeşil veya mavi olmak üzere toplam 32 tane top var. Rastgele seçilen bir topun mavi olma olasılığı 3/8 ise torbadaki yeşil top sayısı kaçtır diyor. Şimdi bir şeyi 32'ye böldüğümde 3/8 geliyormuş olasılığı. Kaç katı? 4. O zaman 4 katından 12 tane mavi top mu vardır? 12'si mavi ise topun tamamı 32 idi. 20 tane mi yeşil kaldı? Cevabımız 20. Gelelim ikinci soruya. Bir uçaktaki tüm bilet satışının günlere göre dağılımı verilmiş. Cuma, cumartesi, pazar kaçar tane satıldığını söylüyor. Cuma günü satılanlar 60 lira, cumartesi satılanlar 70 lira, pazar satılanlarsa 80 lira ödüyormuş. Bu uçaktan rastgele seçilen bir kişinin biletini cuma günü almış olma olasılığı %40 ise bu uçaktaki tüm biletler satıldığında kaç lira kazanılır? Şimdi ne yapmam lazım benim? Öncelikle cuma günü satın almış olma olasılığını soruyor ya %40 diye. Cuma'yı tamamını oranlayacağım. 16, 14 daha 30. 30 artı şuna da x diyelim. X'e oranladığımda %40'lık bir olasılık geliyormuş. Bunu da sadeleştirsek hemen 20 ile 2 bölü 5 mi? Hemen içler dışlar çarpımı yapalım. 5 çarpı 16'dan 80, 2 çarpı 30'un 60 artı 2x ise 60'ı karşıya attım. 2x 20, x eşittir 10 gelir. Yani pazar günü 10 tane bilet satılmış. O zaman her birinden kaçar lira geldiğini bulalım. X'i 10 bulmuştuk.
Buradan pazar günü kaç satılmıştı? 80, 10 çarpı 80'den
800 lira pazar günü. Cumartesi 14 tane satılıyordu.
70 liradan 14 çarpı 980 yapar.
70'in Cuma günü ise 60 liradan satılıyordu. 16 çarpı 60'tan 960 lira da bu yapıyor. O zaman 960, 980 ve 800'ü topluyoruz. 2740 lira olarak cevabımızı buluyoruz. Gelelim diğer soruya. Üçüncü soruda diyor ki işte dikdörtgenin ve çemberin alanını söylüyor. Yarıçapı 5 olan bir düz tepsiye kahve fincanı tabaklarını koyuyormuşsun. Şeker düşüyor ama şeker tepsiye düşüyor. Düşen şekerin tabakların üzerine düşmeme olasılığını soruyor. Şimdi şu yarıçapı 5, 1, 2, 3, 4. Burası 5 kere 4'ten 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burası da 30 olur. Şimdi 20 çarpı 30'dan tepsinin alanını 600 bulduk. Geliyorum kahve fincanlarının alanını bulmaya. 6 çarpı pi çarpı r kare olacak değil mi? Pi yerine 3 yazmam gerekiyormuş. Yarıçapı 5'ti. Karesi 25. Buradan da geldi 450. Şimdi 600'den Yani tepsiden tabakların alanını çıkardığımda 150'lik şu mavi taralı olan alanları gösteriyor. O zaman ben o mavi alanı tepsinin tamamına oranlıyorum. 1 bölü 4 olarak cevabımı buluyorum. Gelelim dördüncü soruya. Kenar uzunlukları A ve B olan dikdörtgenin alanı A çarpı B santimetre karedir. Dikdörtgenin ve kenar uzunlukları verilmiş. Bunun alanı santimetre kare cinsinden veren cebirsel ifadenin katsayılarını bulalım diyor. Şimdi 2x artı 1 ile 5x'i çarpmamız lazım. Dağıtarak yapacak olsam 5x çarpı 2x'ten 10x kare artı 5x mi geliyor benim alanım? Şimdi katsayılarını soruyordu. İlk katsayım 10, ikinci katsayım 5 olacak şekilde. Gelelim 5. soruya. Kısa kenarı B birim, uzun kenarı 2A birim olan dikdörtgenin uzun kenarını B birim kısaltıyormuş. Buna göre kalan kısmın taralı alanı cebirsel ifadesi nedir diyor. Şurayı B kısaltıyorsam tamamı 2A'ydı. 2A eksi B'lik kısmı şurası mı oldu? Benim taralı alanı bulmamı istiyor. B ile 2A eksi B'yi çarpıyorum. Dağıtıyorum. 2AB eksi B kare olarak cevabımı buluyorum. Gelelim 6. soruya. Yarıçapı R olan bir çemberin çevresi 2 pi R'ye eşittir. Yandaki ip ile şu ip ile yarıçapı 2x eksi 5 santim olan 7 tane çember yapılıyor. Artan ip uzunluğu santimetre cinsinden nedir diyor. Şimdi ne yapmamız lazım? 7 tane çember yapmamız lazım. Bir çemberin çevresinden yola çıkmalıyım değil mi? 7 tane, o zaman 2 pi r'yi çarpacağım. 7 çarpı 2 çarpı pi yerine 3 koyuyorum. Yarıçapım kaçtı? Yarıçapım 2x eksi 5. Şurayı toplasam 7 kere 2 14, 14 çarpı 3 42, 42 çarpı 2x eksi 5 mi? Dağıtıyorum. Eksi 210 olarak karşıma çıkıyor. İpin uzunluğu kaçtı? 90x artı 36. Bu kadar yapılıyorsa bir de artanı bulmamız lazım. 90x artı 36'dan 84x eksi 210'u çıkarıyorum. Eksiyi her ikisine de dağıtırsam 90x artı 36 eksi 84x artı 210 oluyor. 90'dan 84'ü çıkar. 6x 36 210 daha 246 şeklinde cevabımızı buluruz. Gelelim 7. soruya. Verilen dikdörtgen şeklindeki masanın kenarları A ve B santimdir. Masanın üzerinde örtü kenarlardan 5 santim aşağı sarkmakta. Masa örtüsünün alanını santimetre kare cinsinden gösteren cebirsel ifadeyi bulun diyor. Şimdi şu masanın kendi hali olsun. Şu da masanın örtüsünün sarkmış hali. Şuralardan beşer beşer sarkıyorsa bir kenarı A'ydı, bir kenarı B'ydi değil mi? 5, 5 daha 10. Bir de A var. Burası A artı 10 oldu. Diğer tarafa bakacak olsam 5'lik burası, 5'lik burası, 5, 5 daha 10, B de ayrıca vardı. B artı 10 da burası. O zaman benim gelip A artı 10 ile B artı 10'u çarpmam lazım. Dağıtalım. AB artı 10A artı 10B artı 100 olacak şekilde alanımı gösteren ifadeyi bulurum. Evet gençler, sorularımız burada bitti. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.